Merhaba arkadaşlar, Cevoletion Minecraft serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyor serimize. Bugün yanımda Baran var. Ee, dediğim gibi çok oyunculu sunucuyu artık açtık.
Aynen.
Bugün Baran'la beraber Minecraft oynayacağız. Baran blok e, hemen tahta kar- <laughs> odun kazmaya başla ya, unuttum adını.
Hadi kıralım. Ha,
Şimdi beş tane odun kazacağız ikimiz de.
direkt köy.
Arkadaşlar çok güzel bir seri yapacağız biz Baran'la. Çünkü Baran'la biz oldukça takım uyumu içindeyiz. Ee, hani bu bayağı iyi oluyor hani aramızda. Ha bunu sen kırdın, tamam.
Aynen.
Ee, bir de gayet güzel bir seed geldi şansımıza. Ben hep şanslıyım abi. Köy möy çıkıyor biliyorsunuz ki. Ee, Survivor serisi devam edecek, merak etmeyin. Ve bu arada abi karakterimiz artık bu. Aynen, bakın şöyle göstereyim. Bu abi bu, bu harika bir karakter. Yani konseptimiz falan civciv olacak arkadaşlar. Şimdi Baran'la beraber
O civciv mi ya? Ben bakayım bir.
kanka bak civciv.
Ha civcivmiş.
Ee, şöyle bir hemen başlayalım Baran'la kazmaya falan bilmem neyi falan. Uuu, diye. Bir seed'deyiz yalnız şu an. Ee, Baran'a da söylüyorum şöyle.
Ben odun almıyorum.
Kanka neredesin ya?
Ha. Odun kırıyor.
İyi tamam kır.
Bayağı kırıyor.
Ee, yerleşim yeri hemen şurada olsun bence. Gayet güzel bir yer. Açık bir yer. Direkt suya yakın. Sıfır suya. Manzarası gayet güzel. Arkadaşlar pazar günleri ee, sunucuya yorumlardan yazın. iki üç kişi alacağız. Haberiniz olsun. Biz şimdi odun kazıyoruz. Şu şekilde.
Bize birazcık da şey lazım. E, koyun. İki tane koyun lazım.
Stick yapayım bayağı bir.
<clears throat>
Ben koyun kesiyorum, hadi bay. Sen orada, sen biraz ağaç kır.
Kes kes. Niye?
Abi aşırı kötü bir internet.
Ne vurmuyor da bak. Abi çok saçma. Yanına gidiyorum bak tavuğa şey yapıyorum vurmuyor.
Harbi ya, bu kadar. Oğlum cidden çok kötü yalnız. Ben de vuramıyorum bir türlü hayvana ya. Video kaydında vardır bence. Neyse dur.
Yok.
Hey, bu arada onuncu bölümü de çekeceğim abi. Sanırsam pazar günü çekeceğim, atacağım. Bu da pazar günü gelecek. Baran otuz beş gelişimini kaydetti. Helal lan Baran.
Şimdi bir, bir tane yaratık gelse biteceğim.
Neden? Eşyan az mı var?
Hayır oğlum vurm ya tek ilkinde vurmuyor çoğu zaman. Vuruyor da geç kaydediyor.
Ha tamam, senin yanına geldim ben. Akşam madene inelim abi.
Aa, kömürleri kazıyorum.
Akşam madene inelim. Akşam madene ineriz.
Tamam.
O zaman şey kıralım. Odun modun kıralım değil mi?
Ben bayağı kömür ka- bayağı alıyorum şu an. Bayağı
Kanka kömür. Şimdi ben crafting table'da şey alıyorum Baran. Ki zaten tamam, yok gerek yok, tamam çok sıkıntı yok.
Allah.
Şuraya güzel bir yer yapacağım şimdilik.
O on sekiz tane kömürüm var, çok iyi.
Şöyle. Tamam.
Crafting baba. Ee, bir tane yapayım şöyle şöyle dörtlü. Ha şöyle.
Yalnız arkadaşlar biz kendi Survivor modumuzda bildiğiniz üzere bayağı bir geliştik.
Oo.
Ee, ne yapalım yorumlarda abi, bir sürü şey var ya. Demir farmı yapabiliriz. Demirimiz bitiyor abi. Ee, bu arada şey video dışı şey kastım. Level kastım. yirmiye kadar geldim. Ee, demir botuma tüy düşüşü alacağım. Kanka şimdi ben şey yapayım, sen odun kır o zaman. Olur mu?
Ben bayağı kırayım. Bende yirmi dört odun var. Ee, daha kıracağım.
Tamam.
Taş balta güzel ya. Akşam mı ineceğiz madene?
Akşam ineceğiz. Akşam daha az oluyor ya madende yaratık falan.
Hmm.
Aa zaten akşam oluyor lan.
Tamam mı? Ha aynen. Daha çok dışarıda oluyorlar.
<laughs> İyi oldu. Ee,
Oo ne ara yaptın öyle?
kardeşim işte biz yapıyoruz.
Kral. Bir tane daha yapayım mı ben?
Şimdi...
Dur.
Kanka yok, burası bizim çalışma alanımız olacak şimdilik. Hatta sana bir yapı hilesi de yapayım mı?
Bir tane daha fırın yapalım. Daha hızlı olur. Yaptım bir tane daha. Nereye koyayım?
Kanka sana bir yap...
Sana atayım, sen bir yere koy.
Kanka dur.
Attım, koy bir yere.
Sana bir... Tamam onu da bir yere koyalım şöyle. Tam şurada kalsın. Sana bir yapı hilesi göstereyim mi? Çok seveceksin ama.
Göster.
Hemen göstereyim birader. Geliyorum bekle. Şuradan hemen bir odun kıracağım, geleceğim.
Tamam.
Şu, bu arada şunu da F yapayım da bir ha.
Ben chest'e bir şey koyayım. Ham bakır koyayım. on yedi kömürü koyayım.
İyi. Kanka demirden ilk şey yapalım derim ya ben.
Şeylerim Ladin yirmi iki ladin kütüğünü koyayım. Ladin kütüğü.
Tamam.
Ee, meşe kütüğün ya meşe kütüklerinden de hepsini koymayayım da.
Kanka oraya geliştiririz daha. Yalnız kötü bir başlangıç yapmadık bence. Yani.
Aynen. Ee, bir saniye. on sekiz tane de şey koyayım.
Kanka sana bir yapı hilesi göstereceğim. Yapı hilesi göstereceğim.
altı tane meşe kütüğü yanında bulunsun.
Tamam, sana bir yapı hilesi göstereyim mi?
Ah tavukta yumurtadan bir şey çıkmadı.
Kanka yapı hilesi gösteriyorum, gel.
Çiftlik yapacağız değil mi sonra?
Kanka aynen. Gel gel, yapı hilesi göstereceğim sana.
Geldim.
Bak buna basıyorum. Böyle yapıyorum. Sonra böyle yapıyorum. Ama basma üzerine işte.
Oy. Ha.
Bastığın zaman böyle şey oluyor. Hop. Ben yanlış yaptım. Şöyle kalsın, tamam. Aa ben bastım lan bu kez. Dur. Biraz boş yaptım bence.
Heh, oy. Yani des, desen almış belki.
Dur lan yapamadım, dur.
Bravo.
Şurayı şöyle yapacağız.
Bir saniye.
Şurayı şöyle yapalım.
Sesleri geliyor. Lan zombi. Açlığım, açlığım. Bir şey diyeceğim, koşamıyorum.
Kanka niye saldırmıyorsun ya sen?
Yemek yemem lazım bir saniye. Dur.
Oo biraz fazla geliyor. O bayağı geliyor lan.
Yemek yemem lazım. Bir saniye. Dağılma dur. Dur yemek yiyorum. Ha yedim. Gelin şimdi.
Oğlum bana vuruyor. Bana bana.
Aldım aldım.
Tamam geberttim.
Hı.
Şunu da bir alayım da dur şimdilik.
Aa, sıkıntı yok. Çürük etler de var. Aç kalmayız. Zor durumda kalınca iyi.
Tamam şimdilik şöyle bir görüntümüz var. Bunu daha da iyi yapacağız arkadaşlar. Evet.
Ben chest'e bir şeyler koydum.
Tamam abi, burası bizim yerimiz abi. Artık biz buraya yerleşiyoruz. Ee, şimdi Baran benim taktiğimdir bu.
Hmm.
Şimdi gidelim biz şeye doğru ya. Adı neydi? Aa bu arada az şey pişmiş ya. Et pişmiş.
Biraz daha et lazım ya. Yemek yok ya.
Şuraya da koyayım da dur. Burada da varmış. Tamam. Bence madene gidelim abi.
Bence bekle biraz gelişelim ya.
Kanka gerek yok, hemen gidelim ya.
Açlığım da var bayağı.
Tamam al domuz eti koyayım sana. Gel. Abi basma şuna ya.
Eyvallah. Eyvallah.
Sinirimi bozuyorsun ha. <laughs>
Oğlum yapma öyle bir şey ya o zaman. Buna dikkat edemem.
Kanka yok, yanına gelmeyeceksin ya. Sağ tık yapacaksın. Uçma yani üzerine diyorum.
Hop. Tamam gel beni takip et zaten şu anda. Hani sanki biraz eksik gibi gidiyor. Kılıcım varmış bu arada. Dur bir şey daha yapacağım. Yine bastın mı? Yok. Helal lan.
Hop.
Hadi gidelim. Takip et beni. Hadi hadi hadi. Bu arada tam tam saatinde.
Dur. Yemek yiyeyim. Açlığım çok.
Benim çok değil.
Dur.
Gerek yok.
Tamam. Niye daha şimdiden gidiyoruz ya?
Kanka hızlı gelişmemiz lazım. Çok hızlı. Abi bu arada abi Baran uzun zamandır biz oyun şey yapmıyoruz. Minecraft oynamıyoruz. Hani biz en son şey bir kaçtı lan? bir dokuz bir on falan oynuyorduk eski zamanlarda. Yani çok eski sürümleri oynuyoruz yani.
Ha bayağı eski.
Biz eski sürümcüleriz. Ben bunu hep de söylüyorum arkadaşlar. Yani pek çok bilgimiz yok. Yavaş yavaş öğreniyoruz. Hani gelip lan oğlum bilmiyorsun falan demeyin. Ya zaten beni genellikle izleyenler okuldakiler bunu bana dediler falan. Hani çok bir şey diyemeyeceğim. Şuradan şuradan gel. Hoppa.
Koordinatlarını kaydettin mi?
Kanka gerek yok ya zaten. Bakayım mı koordinatlarına?
Gerek yok. Peki.
F N artı F üç. Kanka yüz on, yüz altmışa yüz on dört.
Şu ankine bakıyorsun ama. Oha aşağısı ne öyle?
Kanka maden derler buna.
Oğlum çok iyi orası.
Kanka oradan ben suya atlayacağım direkt. Sen de suya atlamaya çalış.
Ben atlayamam.
Kanka niye korkuyorum ya?
Zombi geliyor. Zombiyi atıyorum aşağı.
Oo, çok iyi atladım.
Tepkim.
Gel aşağı atla.
Dur zombiyi atıyorum. Abi çok geç tepkimesi ya. Vuruyorum bir saat sonra algılıyor.
Oo. Ha öldü.
Attım.
Gel. Oğlum Enderman Enderman var.
Bir şey diyeceğim, ben atlayamam.
Oğlum niye korkuyorsun?
Ha su- direkt buradan suya atlayayım. Şelaleden ineceğim ben.
E tamam öyle de yapabilirsin. Onunla sıkıntı yok. Oğlum benim balta bitti ve demir buldum. İyi.
İndim, neredesin?
Buradayım, zombi kesiyorum. Kestim. Şimdi Enderman de keseriz birazdan. Kanka güzel haberim var. İki demirimiz var. Ama biz biraz malız sanırsam. Şeyi almayı unutmuşum.
Oo kaç tane zombi geliyor?
Oğlum kayık yaptın mı? Kayık yap. Çabuk Enderman için çabuk.
Hemen yapayım birader sen yatarken ben.
Bizi çiğ çiğ yer. Önüne bakma. Önüne bakma.
<laughs> Aha, dur bunu keseyim ben.
Duvara dön.
Öl. Tamam.
Şuradan bir tane daha taş balta yapayım, yedekte bulunsun.
Ben kayık yapıyorum. Anam.
Dur ben ben kesiyorum kesiyorum.
Oğlum söylesene.
Oğlum taş balta yapıyordum ben de, dur.
Abi öldüm sayılır. Öldüm sayılır. Cidden öldüm. Hah yok ölmedim.
Geliyorum. Ha,
Tamam ölmedim ölmedim. Sen beni koru yeter.
tamam.
Aa, e benim ay
Şerefsiz seni. Hadi ağzına tüküreyim şimdi seninle. Ha. Dilen öyle. Kanka pearl möl çıkmadı. Tamam şuradan demir memir alıyorum.
çıkmadı mı? O Enderman'ın sesi mi?
İyi başlangıç abi. Kötü değil. Şimdi biz bu başlangıçta kırk küsür demir bulursak güzel bir başlangıç yaparız.
Sen neredesin? O yukarı yukarı tarafta mısın?
Yok yok. A, Enderman'i kestiğim yere doğru gelirsen bulursun beni.
İşte oraya geliyor.
Ya tamam gelmene gerek yok. Ben şu an gidiyorum oradan.
Geldim. Ben de geliyorum.
Dört demirimiz daha var. Demirleri aldın mı sen oradan? Bak burada da demir var.
Benim demirim yok ki.
Bak şuradan demir al. Demir. Bak burada demir var.
Ee, eyvallah.
Hadi al.
Bir saniye şuralarda da kömürleri de alayım.
Elmas mıydı o? Yok değilmiş. Abi ben canım gitti bayağı be. Elmas zannettim ya, biliyor musunuz?
<laughs> Atladım mı direkt?
Abi atladım direkt ölüyordum ama. Yok ölmüyordum, o kadar da değil. Şurada da elmas var. Ay elmas diyorum ya, taktım elması ha. Tamam şuradan da alıyorum. Bir tane verdi. Sıkıntı yok. Tamam.
Oğlum buranın manzarası çok iyi. Şelalenin arkasındayım tam.
Oğlum buraya mı yerleşsek? Şaka yapıyorum tabii ki de. Buraya hayatta yerleşemem.
Bak şelalenin içinden çıktım.
Şimdi biz ikimize iki koruma kalkanı değil mi?
Hı hı.
Kardeşim al sana bir tanesini atayım.
Benim yanımda altı kömür vardı daha çok. Oo eyvallah. İyi.
Tamam şey yap ya.
Ha.
Abi civciv cidden çok güzel durmuyor mu abi? Bundan sonraki...
Ama şeyi meşaleyi çıkarmak lazım. Çıkarmak zorundayız çünkü.
Kanka çıkarıyorsan çıkar, çok bir şey olmaz meşale. Ha, tamam. Sen bir tane kılıç yapalım şeyden, demirden bir tane de kazma yapalım. Kılıcı sana bırakayım.
Bana yapma, ben baltayı seviyorum. Baltayla giriyorum orada.
Kanka ama balta kadar yeterli demirim yok, öyle bir sıkıntı var. Tamam kılıcı kendime mi yapayım?
Ne bir daha söyle. Hayır ben de, taş baltayla dalarım.
Tamam o zaman ben de kılıcımı çekiyorum. Ben de bir taş balta yapayım da dur abi. Yok şu toprağın yerine kullanayım onu da. Aşağılara inelim, kırık taş baltayı kullanalım. Çünkü onun bir de şey, bizim yerleşim yerinde çok güzel görüntüsü oluyor ha. Ben hep onu kullanıyorum zaten.
Hı.
Tamam şunu kırıyorum.
Benim, orada zaten şeyde crafting'de yirmi tane falan kömür bıraktım. on sekiz tane. Yanında da yirmi tane var. Bayağı kömür var. on beş tane, on tane bırakmış olabilirim.
Neredesin?
Geldim yukarıda.
Kanka.
Yukarıda mısın abi? Görmedim seni.
Hı.
Kör müyüm ya abi? Ha bak şimdi şuraya mı girsek?
Yukarıda değildim.
Çok derin.
İleri taraftaydım sol.
Ha, buraya girmeye gerek yok abi. Buradan çık abi. Boş. Bu arada dikenlerin üzerine şey yapma. Ha biliyorsun zaten bunu söyledim sana.
Ne dedin?
Diyorum dikenlerin üstüne şey yapma, zıplama.
Ha.
Batıyor.
Oha çok hızlı çıktım.
Bir kırabilirsem.
Lan. Şuraya çık ha.
Ha buradan çıkarız. Oha.
Oo zombi iskelet her şey kaç kaç.
Sağ tık yap, sağ tıka basılı tut. Tamam bende onlar. Oha oha. Kanka kanka öldüm.
İn in aşağı.
Öldüm. Oğlum.
Öldün mü?
<laughs> Geliyorum. Gel- Kanka sen şeyde misin bu arada? Bizim o mağaranın orada mısın?
Ben ya maden bura mı bilmiyorum.
Bura değil miydi?
Bura değil.
Ama bura daha iyi. Kanka bura daha iyi.
Sen bana eşyaları versene, çok açım bir de zaten. Bayağı bir şey kestim de.
Al şunu. Kalkanını al.
Şey baltayı at bir de baltayı falan.
Tamam baltayı da al.
Kömürler kalsın zaten. Kömürleri chest'e koyacağız.
Abi biz neredeyiz ya şu an? Sen beni nereye getirdin abi? Neyse kanka biz buluruz işte. Kill çekeriz, bir şey olur falan.
Gel. At bakalım bana şeyi. Balta, kalkan, meşale.
Atayım sana. Balta, kalkan, meşale mi vardı sadece?
Benim diğer baltamı da atsana, bunun canı çok az.
Şunlar da vardır. Başka baltan?
Bir tane daha tam tam canlı baltam vardı. Tahtalarım vardı. Bir de tahtayı atsan şey yaparım. Tahtayı atmana gerek yok da.
Al al. Tamam al onları. Kanka aşağı ben ineyim.
Şey yok mu? Baltam nerede benim?
Attım ya sana.
Hayır, bir tane daha vardı benim. Tam dolu baltam. Taş balta. Tam dolu.
Onu da ben aldım say işte.
Ha tamam. Bir tane daha yok.
Aa birazcık sıkıntılı gidiyoruz şu anda bence.
Kanka taş at da o zaman taş balta yapayım.
Aşağıdan toplarız oğlum, ne gerek var. Sağdan mı soldan mı?
Ha tamam, burada burada. Burada sıkıntı yok, taş balta. Aldım.
Oğlum sizin yüzünüzden öldük lan.
Alamamış.
Sizi şerefsiz. Aha şimdi.
Bayağı da yemek var ha, ben yemek toplayıp ineceğim.
Kanka gel ya. Of tam. Ben aşağı iniyorum o zaman. Kanka derin, bayağı derin ya, ne bileyim. Sağdan insek daha mantıklı gibi. Abi iyi başlamadık ya. Yani ilk iyi gidiyorduk, sonra bok yoluna saptık sanki.
He.
Sizin yüzünüzden öldüm lan, çıkın önümden. Aha.
Kanka burası farklı dünyalara açılıyor. Bu arada arkadaşlar T P'yi zorunlu olduğumuz için attık. Yani şu an birbirimizden kaybolmayı çok istemiyoruz. Aha. Şey, madendeyim.
Neredesin sen şu an? Neresinde?
İçinde. Kanka dünya var.
Oğlum birkaç tane yer var. Hangisindesin?
Kanka ilk dediğim sana ışınlandığım yer var ya. Bak yazı var. Yazı, oraya doğru gel. Yazıya doğru gel. Yazıya doğru gel.
Senin yazın nerede?
Oğlum yazımı görmüyor mu? Ben seni görüyorum. Yanlış yerden indin.
İsim,
Soldan iniyorsun şu an. Sağdan ineceksin. Abi bayağı derin burası ya. Aa demir buldum yine.
İsim görüyor musun hala? Ben sen senin bende gözükmüyor.
Kanka sen sola doğru indin. Ben sana sola doğru in. Ha görünüyorsun, dur. Geleyim mi yanına? Geliyorum.
Gel.
Arkadaşlar bu arada hızlandırılmış bazı yerlerde olacak. Yani o yüzden şu anki videomuz kırk elli dakika oluyor yani yaklaşık falan o şekilde oluyor. Ama ben montajla bir şekilde otuz dakikaya kadar indirebiliyorum. Hani onun için çok sıkıntı yapmayın içinizde. Ya ben bazen offlayıp püflüyorum çünkü bilgisayarımda yer kaplamasını istemiyorum. Bu da benim gıcığıma gidiyor. Gel kanka, yanındayım şu an. Yani kör değilsen bu yazıyı görürsün artık hani. Abi daha ne kadar dibine girmem lazım.
Tamam dur. Bir şey diyeceğim. Benim taş şey yapmam lazım.
Oğlum iki tane verdim ya sana.
Ee, ta sen taş kazma var mı?
Aa demir. Var da başka yok ki yani bende de.
Dur crafting yapalım.
Demir balta vereyim mi sana?
Yok yok dur. La- Taş kazma lazım. Sadece ka- şey crafting yapacağım.
Tamam sen yap o zaman ben. Bu demir aşağı mı indi az önce? Ha aşağı inmiş, tamam. Kanka aşağısı cennet, cennet aşağısı cennet, dünyanın şeyi var.
Zombi geliyor bu arada.
Ben bir tane daha demir bulsam şey yapacağım, göğüslük yapacağım bir tane.
Zombi geliyor.
Çünkü cidden zorlanıyorum bu şekilde. Bir tanecik daha demir arıyorum ben, bulabilirsem artık. Hadi Baran. Yaptın mı?
Dur. Yaptım.
Hadi. Şimdi Baran daha yeni arkadaşlar bu oyunlarda. Çünkü çok oynamıyor hani benim gibi. Şimdi yani o da önceden çok usta bir isimdi yani. Benden de iyi oynuyordu hatta yani büyük ihtimalle de. Aa, yani biz bayağı bir ara verdik bu yeni sürümlerden sonra.
Zombi geldi ya.
Ne geldi?
Zombi. Ve canım çok az.
Ben de
Yeme yemek yiyeyim dur.
Kanka yalnız canın yarıysa yani çok korkmana gerek yok yani. Zırh yapalım yavaş yavaş.
Yok, yarı değil.
Çünkü zırh cidden hani daha iyi geliyor bana.
dört can falan vardı ya da üç.
Yaptın mı abi baltayı? Kırıyorum ha bunu.
Kır kır. Gelin yerim derinlere.
Tamam. Kanka hadi biraz hızlı olalım. Video çok uzadı. Burada da bitirmek istemiyorum çünkü yedi demir hani bizim işimizi hiç görmeyecek. Kesin bir şekilde söylüyorum.
Bir şey diyeceğim, niye bu kadar fazla canım gidiyor?
Kanka o şey dik yerlere düşmüyorsan sıkıntı yok. Oraya düşüyorsan normaldir hani. Kanka yeraltı şehri bulduk la.
Ben şu an zombiye takıldım ve altı kırıldı.
Oğlum sen hala orada mısın?
Geliyor.
Aa demir buldum yine. Tamam. Ha bir tane çok sıkıntı değil. Tehlikesiz yere bir indim. Bakalım burada ne var? Yine demir var. Bu arada şöyle yapıyorum abi. Siz de görün hani. Meşale verir misin Baran abi? Ya da verme. Bende var.
Dur at.
Bende var. Yani oyun modu karanlık olacaktır büyük ihtimalle. Şu şekilde yapabiliriz. Yani bu şekilde. Hatta şöyle bir düzenleme yapayım. Bunu bire yapayım. Bunu ikiye yapayım. Şu şekilde. üç yaparım. iki yaparım. Anır.
Allah.
Oğlum bana vurdun lan. Ödüm patladı ha. Tamam al sen onları.
<laughs> Gördüm. Bu arada benim şey e, yemeğim de az da şey zombi eti de yoktur.
Ne?
Zombi öldürelim bir tane.
Kanka bende var.
Helal. Şunu öldürelim.
Ha, oğlum bana bak, bana geçireceğim bir gün ha.
Çok iyi.
Hatırlıyor musun o günü?
Ne ne zaman?
Hani var ya biz ilk Survivor oynadığımızda beraber bilgisayarda.
<laughs> Olabilir.
Abi bir geçirdin bana.
Aa şurada kömürleri de toplayayım.
Öyle bir öldüm ki.
<laughs>
O gün var ya o kadar kötü geçmişti ilk defa o mağara serim benim.
Bizim evde oynadığımız mı?
Ha o, o serimiz var ya bizim. Ya video değil tabi, biz öyle bir...
He.
Baran gel şuraya gel, şey yapalım biz.
Bayağı kömür kırdım.
Tamam gel. Beni takip et, şey yapalım. Oğlum çok iyi lan bu meşale modunu çok beğendim. Ya mod değil şey te, e, o.
Şöyle kömür de aldım. Kömür topluyorum arada. O yüzden yavaş geliyor.
Kanka aşağılara iniyoruz. Aman dikkatli ol. Bir creeper patlarsa hepimiz ölürüz şurada. Of çok güzel ama.
Kanka bak şu dikenlere düşme o kadar.
Düştüm. Ama ulan ne?
Fazla canım.
Ana. Bir saniye hemen şuradan tam. Bir sıkıntı yok.
Hoppa demir.
Bu arada yemeğe ihtiyacım var. Zombi eti olsa daha iyi.
Bakın demir. Kanka vereyim mi sana? Şu, şu bende biraz can fazla var.
Olur. Oo eyvallah. Benim cam, cam iki buçuk.
Kanka bu arada şu aşağıdaki siyah taşları kazalım. Ben onları dekoratifte çok iyi kullanıyorum hani. Bak şunları kazalım mesela, anlatabiliyor muyum?
Tamam.
Bir stek topla mesela bunlardan. Videoyu da bitiririz birazdan.
Bir şey vuruyor bana. Bir şey vuruyor. Yavru zombi sanırım.
Aha.
Ha, normal.
Kanka yine can gitti deme bana.
E, gitti. Canım tam dolmadan vuruyorlar o yüzden. Şu eti alayım mı?
Zombi eti de yiyebilirsin. Onda da sıkıntı yok. Sadece zehir veriyor.
Aynen.
Canın gitmiyor.
E zehir verince bir şey olmuyor ki. Niye saçma bir şey.
Yo canın da doluyor yani. Onda bir sıkıntı yok.
Aynen işte.
Kanka burada bayağı bir demir var. Çıkarırız artık buradan birazcık fazla. Altın da var aşağıda. Ya aslında ilk bölüm orta bir derecede başladık. O kadar kötü değil. Ee, madeni arkadaşlar öbür bölümlerde hızlandırılmış çekeceğim.
O demir buldum. La, o bayağı var.
Kanka çok sevinme böyle deri dem
O ne orada değişik bir şey var o demirmiş. Ama değişik böyle kara bir demir böyle.
Ya kanka bunlar bunlara saklanınca böyle oluyor. Bir tane. Tamam al sana kalsın.
La,
Lapis alalım, lapis alalım. Lapisi büyüde kullanırız. Lapis alabilirsin geri. Neyse dur ben alayım.
o karşıda bir şey var.
Elmas!
Aldım. Üç tane.
Allah'ıma elmas. Yemin ediyorum ki elmas. Abi yemin ediyorum ki elmas.
Nerede? <gasps> Elmas. Burada da şey var.
Tam bir tane çıktı.
Şunları da kırayım mı? Oy.
Abi aşırı iyi başladık yalnız. Şaka maka iyi başladık yani.
Redstone. Dur yukarıda daha şey vardı gel.
Redstone'ları al.
Lavın orada yukarıda daha demir var gel gel buraya.
Redstone'ları al. Kanka dur şuraya gel.
Demir alayım daha.
Burası daha güvenli. Gel gel gel.
Geldim neredesin?
Altın topluyorum. Altın topluyorum. Gel.
Aynı yerdesin tamam geliyor.
Dur abi. yirmi beş demirimiz var şimdilik.
Burada daha demir var.
Çok iyi. Lapisleri topluyorum.
Bende de var oğlum demir bayağı.
Kaç tane var?
sekiz.
<laughs> İyiydi lan.
<laughs>
<laughs> Çok iyiydi. Tamam.
Bilmiyorum kaç tane var.
Kanka bende yirmi altı sekiz.
O daha ileride demir buldum. Creeper var. Creeper var.
Sağ tıkla basılı tut kalkanına. Oğlum niye kaçıyorsun ikide bir ya?
Dur ben yukarıdan dolaş.
Gel gel oğlum yanındayım. Gel yanıma gel yanıma.
Bir, gel gel şuradaki demirleri kıracağım ben.
Tamam sen onları al. Ben de kaynak taşı kırıyorum bol bol.
Ha bu arada demirlerin...
Lan zombi ölüyorum. Oh. Canım çok az yine. Şu zombi etini yiyeceğim artık.
Ya abi bol bol ye.
Bir tane var. Başka yok ki.
Ben sana vereyim mi? Yirmi, oha.
Olur.
yirmi üç tane var abi.
Oha. Oğlum senin, senin yemeğin yok.
Chat ne diyor?
Al atayım sana biraz gel.
Kanka benim canım var ki ama baya.
Yemeğin yok ama hiç. Dur.
Sıkıntı yok ki.
Lan başka şeyi attım. Ha. Yanlışlıkla baltayı attım. Baltamı ver baltamı. Ve zombi vuruyordu.
Baltam sende. Al al şuraya attım.
Yanlışlıkla sana attım.
Geliyor ha şu zombi. Abi niye hepsi sana saldırıyor ya? Sende mi bir sıkıntı var?
Baltamı yanlışlıkla sana attım. Baltamı versene. Sana şey. Lan.
Abi bağlantı kaybedildi.
Oğlum baltamı bana ver. Bal baltamı. Sana verdim yanlışlıkla.
Tamam dur veriyorum da abi benim sunucuya katılamıyorum. Bağlantı kaybedildi.
Ah be. Bugünlük de bu kadar video.
<laughs>
Hı.
Neyse arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Umarım e, sevmişsinizdir. İkinci bölümle de devam edeceğiz. Bugün iki bölüm çekeceğiz. Her e, öyle e, haftada böyle beş bölüm falan yapabilirsek yapabiliriz.
Hı.
Çünkü biz Baran'la gece oynadığımızda yaklaşık iki bölümlük kadar oynuyoruz. Bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Hoşça kalın. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum.